Yandaş kanallar neden hiç kapatılmıyor? Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun 3 gün kapatma cezası verdiği Tele 1'e destek verdi. BTP olarak Tele 1'in yanındayız dedi. Radyo Televizyon Üst Kurulu haftalık olağan toplantısında Tele 1 hakkında hazırlanan izleme raporunu görüştü.
Herkese bir kez daha çok teşekkür edelim hazır yeri gelmişken. Şimdi de Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş telefon attığımızda. Sayın Baş, hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum Burçin Hanım. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Çok teşekkür ederiz. Sizin değerli görüşlerinizi almak isteriz konuya ilişkin.
Teşekkür ederim. Ben önce şöyle başlayayım. İyisiniz. Sağlığınız, saatiniz yerinde.
Evet, şükür.
Allah daha iyi etsin.
Çok teşekkür ederim.
Malum kara bir haberle günümüz devam ediyor. Basına uygulanan sansürü yaşıyoruz. Sosyal medya yasasıyla birlikte aslında Türk toplumunun, Türk gençliğinin söz hakkı, düşünce hakkı elinden alınmak istendi. Bunun devamını bugün Tele1'e uygulanan sansürle birlikte görüyoruz, müşahede ediyoruz. Ve çok enteresandır ki, çok ilginç bir kader. Türkiye'de ben hiçbir yandaş kanalın, hiçbir hükümet yanlısı kanalın bugüne kadar kapatıldığını, cezaya çarptırıldığını görmedim, duymadım. Ve ne yazık ki bu aslında Türkiye'nin demokrasisinin öldürüldüğünün, Türkiye'deki özgür düşünceye ket vurulduğunun en büyük ispatıdır ve uluslararası arenada da bizi güldürecek derecede bir durumdur. Ama ne yaparsa yapsınlar, mukavemetimiz güçlü olacak, direncimiz güçlü olacak. Biz de Bağımsız Türkiye Partisi olarak ve ferdi olarak söylüyorum, Hüseyin Baş olarak Tele1'in yanındayız, yanında olacağız. Vatanını düşünen, milletini düşünen, bu ülkenin özgür haber alma iradesini ayakta tutmaya çalışan bütün emekçilerin, bütün gayret sarf eden insanların yanındayız. Ki Tele1'de yayın hayatına bu çizgide bugüne kadar devam etmiş güzide kanallarımızdan biridir. Bunu müşahede ettik bugüne kadar. Ama hükümete ve hükümetin aparat olarak kullandığı organlara şunu söylemeden edemeyeceğim. Biraz amiyane bir tabir fakat tam yerine oturan bir tabir. Ayarını bozduğun kantar gün gelir seni tartar derler. Dolayısıyla bu Türkiye'deki hukuksuzluğun, Türkiye'deki yaşanmaz ortamın oluşturulduğu bir süreçten geçiyoruz. Umarım bu sürece dur diyecek olan milletimizdir ve önümüzdeki ilk seçimlerde görevini yapması gerekeni, çocuklarının geleceğini düşünerek bunu hayata geçirecekler, bunu yapacaklar. Bu dileklerle birlikte tekrar çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Tele1 ailesine, sizlere, Bu süreci sakin ve sabırlarla atlatmanızı tavsiye ediyor. Hiç merak etmeyin, hep birlikte olacağız. Bu süreçleri atlatacağız diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, sağ olun.